Merhabalar, Sevinçle Kal kanalımın sevgili izleyenleri. Bugün size Karadeniz'in çok güzel yerlerinden biri olan Giresun Dereli'ye bağlı Kuzalan Şelalesi'ne doğru yolculuğumuz başlasın arkadaşlar.
Burası 20 metre yüksekliğinde Giresun'a bağlı Kuzalan Şelalesi. Bunun da ormanların, yeşilliklerin içinden geliyor olması gerçekten güzel. Çok güzel. Evet, buradan çok daha güzel gözüküyor. Burada orası bir teras. Terastan böyle yine yeşilliğin bütün tonlarını göreceğiniz vadinin içinden şırıl şırıl akan bir şelale.
Bu şelale Giresun Dereli'ye bağlı yaklaşık 19 kilometre uzaklıktaki çok güzel doğasıyla bir şelale arkadaşlar.
Evet bakalım. Böyle güzel güzel şelalelerin önünde bize bir hatıra video. Allah serinliği buraya kadar geliyor. Hava çok güzel ama hiç terlemiyoruz yani. Hatta biraz ısıtıyor bile. Şelaleyi biraz daha yakından görelim.
Acaba hiç uyarmıyor musun çok bayılsın güzel diye? Neye bakıyorsun sen?
Ay çok güzel. Oh, vallahi buz gibi değil.
Güzel çıkıyor musun? Tabii ki.
Ama ne pozlar ne pozlar. Maşallah Türk kızı işte bak böyle alımlı çalımlı.
Şehir merkezine uzaklığı da 32 kilometre arkadaşlar buranın. Mavi Göl'den biraz yukarı çıktığınızda bu şelale ile karşılaşıyorsunuz. İki tane daha şelale olduğu söyleniyor çevrede. Biz buraya turla geldik arkadaşlar. Türk'ten çok yabancı turist vardı. Tur ücreti 2024 Temmuz 800 TL idi. Gelecek olanlar Mavi Gölü, Kuzalan Şelalesi'ni, Kümbet Yaylası'nı ve Gök Travertenlerin hepsini görüyor arkadaşlar. Güzel bir şelale videosu oldu arkadaşlar. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Her zamanki gibi sağlıkla kalın, mutlu kalın, sevinçle kalın.